Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ailemi gün boyunca şakalayacağım ve şu an neredeyiz Halil?
Taksim.
Geçici dövme satılıyormuş burada. Küçükken alıyorduk biliyor musun?
Ama bunlar şu an daha büyük dövmeler olacak.
Aynen, daha büyük dövmeler. Arkadaşlar arkadan tren geliyor. Bir an önce geçici dövmeyi alıp annemi çıldırtalım. <laughs> Hadi gel. Dövmeleri aldığımız yere geldik.
Tamam, ben kendime arkadaşlar şöyle bir tane dövme aldım.
Ben de bunları aldım. Bence bayağı güzel.
Tamam.
<laughs> Evet, üç adet dövmemiz var. Gül dövmesi nerede?
Burada.
Gül keşke renkli olsaydı, boynuma yaptıracaktım. Kurt dövmesi çok güzel. Ben gül küçük gül sandım Halil. Gülü şöyle yapayım abi komple.
Koluna yap.
Kurtları bence kurtla şeyi biz kolumuza yapalım ikimiz. Sen de yapacaksın ya.
Tamam. Ben de yapacağım.
Bunu da kardeşim gülü böyle boynuma böyle dolayayım kardeşim.
Peçetemizi ıslatıyoruz. Boynuna ıslak bir şekilde yapıştırmamız gerekiyormuş.
Evet.
İnternetten öyle okudum.
Bunu evde denemeyin ama. <laughs> Ya biz yani yaptığımız yöntemi yapmayın arkadaşlar. Biz bilmiyoruz çünkü dövme nasıl yapılır.
Tamam, şu an ıslak bayağı.
Ben dövme de yaptırmayı düşünmüyorum yani asla.
Ama annem işte bu kararını biliyor. Yani sen hayatta dövme yapmayacak diye biri olarak bildiği için şu an çok şaşıracak.
Ben normalde dövme yaptırmak istemiyorum çünkü niye yaptırayım ki? Yani ömür boyu kalacak, değiştiremeyeceksin. Dövme bana biraz saçma geliyor sana.
Bana da saçma geliyor arkadaşlar.
Düşünsenize ömür boyu ne yaptırıyorsanız sizin vücudunuzda kalacak. Yapalım kardeşim hadi. Çıkartıyorum, e, yapıştırıyorum değil mi?
Aynen öyle. O nasıl yapışacak onu merak ediyorum.
Sesi çok güzel değil mi?
Yeni telefon açmış gibi. Abi inşallah doğru yapıyoruzdur. Vallahi şu an çok tedirginim.
İşte böyle yapacağız kardeşim.
Tamam. Şu an böyle ıslatacağız. Kayıyor. Aga kaymasın.
Allah.
Dur dur dur. Ben anladım mantığı arkadaşlar. Kaymazsa çok güzel olacak.
Şöyle açıyorum ben. Aga boyuna yapmak çok tuhaf ya.
Kol daha basit olacak.
Oğlum biz geçici böyle yapıyoruz. Gerçek dövme yaptıranlar kim bilir neler yapıyordur. Bilmiyorum, bazı arkadaşlar dövme yapıyordu benim. Acı çekiyorlardı. Heh, şu an iyi gibi. Oğlum bu tutmayacak gibi he.
Oğlum bu ne tuhaf.
İnşallah tutar.
Arkadaşlar şu an hiç tutacağından emin değilim. Yemin ederim.
<gasps> Halil!
Ne oldu?
Çıktı.
Abi arkadaşlar şu an deniyor ama kolumuza yapacağız. Bence onlar olacak da.
Bak oldu. Böyle böyle silecektik bunu aga ya.
Aga yırtıldı ortanın iki.
Sıkıntı yok ya, yarım olsun ne olacak?
Tamam aç bakayım. <laughs>
Diğer dövmeyi beceremedik yani, gerçekten tuhaf oldu. Şöyle bir şey oldu. Buraya diğer dövmelerden yapacağım. Halil şu an deneyecek bakalım. Daha sonrasında ben şu kurdu tekrardan boynuma yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Halil bir kolunu yap kardeşim, tutacak mı bakalım. Ya şimdi kolu yapacağım da ben biraz daha absürt istiyorum. Annemin çıldırmasını istiyorum yani.
Arkadaşlar.
Ya oğlum sen de şanslı bir adamsın ya. Bana niye olmadı ya?
Çok güzel.
Şuna bak. Şu halime bak.
Sahne oldu la.
Oğlum kışkırtmayı kendime yaptım sanki.
Ananı satayım.
Halil'e oldu. Bana olana baksanıza. Düzelteceğim bunu. Şu inşallah şu kurdu yaparım ya. Bu çok kötü oldu ya.
Aga mantığı anladım ben sana.
<laughs> İnşallah yaparsın. Dışarı mı geleyim?
Annem bana çok kızacak var ya bunu yapınca. Biraz yamuk gibi ama.
Biraz aşağıya da oldu. Yukarıda olsa daha güzel olurdu.
Aynen, keşke şurada şöyle yapsaydım ya.
Sen Allah ne verdiyse bastırdın. E bana niye beceremedik kardeşim?
Aynen.
Ben de istiyorum. Bana ne lan?
Biz nelere katlanıyoruz bir dövme yapacağız diye.
Ne yapıyorsun oğlum?
İnşallah tutar. Dur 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 dur. Abi gitti.
Tamam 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 tamam. Durdum durdum. Gitmesin gitmesin.
Ama olmuş. Oba.
yirmi yedi yaşında milyon lira. Şurası dünya haritası gibi oldu.
Onları evde sileriz.
Bunları çıkartalım ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi dövmelerimizi yaptık.
Uf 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 uf.
Ben çekeyim mi abi, baksana.
Uy uy aa kurt.
Oba.
İşte bu.
Bir dakika ben montumu giyeyim, annem hemen görmesin.
Sen montunu giy, annem görmesin. Ben de şöyle kapatsam gözükür mü?
Aynen dur dur hop. Yok hiçbir şey gözükmüyor.
Ama full bir dakika şöyle durmam lazım.
Tertemizsin şu an. Aynen biraz.
Şöyle durmam lazım.
Tamam tamam ben montumu giyeyim. Tamam al.
Sen montunu giy, yardım edeyim.
Arkadaşlar bak saklıyorum şimdi bunu.
Senin dövmen de güzel bu arada, seninkisi de beğendim. Hazır mısın Halil?
Hazırım bir şey.
Evet, felaket kopacak.
An İnşallah direkt anlamaz.
Direkt göstermeyelim bence.
Bence.
Saklayalım oğlum, hemen görmesin.
Din don din don. Elif biz.
Benim Tarçın. Nasılsın Canik?
Merhaba Tarçın.
Ne çekiyorsunuz?
Video. Günlük Elif, Elif'i çıldırttım şakası.
Ne? Bile? Ya hayır be.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Var bir kamerayı öldürseydim.
E Elif ne yapıyorsun?
Ders çalışıyordum. Gücü.
Arkadaşlar yirmi dört saat boyunca aç kaldım videosu çekiyoruz. Tabii Elif okulda olmadığı için bilmiyor.
Aç mı kaldınız?
He.
Gerçekten mi?
Açız. <laughs> Kan şekerimiz düştüğü için montlarla duruyoruz.
Çok soğuk şu an, o yüzden montla oturuyoruz yani burada.
Ya saçmalama, çıkarma montları.
Senin çok güzelmiş bu kıyafetin, tavşanlar.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Uy, bu ne bakayım?
Bakın.
Kolunda tavşanlar var.
Abu, ne kadar güzel.
İçinde aldığımız kıyafetlerden değil ama değil mi?
Benim de kolumda böyle bir şey var ama tavşan değil.
Maalesef yok değil. Ne var? Ne var canım?
Yok bak benim de kürk gibi. He.
Ne aldın? Ha bir şey aldınız mı?
Hiçbir şey almadım be, ne alacağım?
Abi niye öyle duruyor?
Abi niye öyle bakıyorsun? Abi öyleyse sana şaka yapıyor.
Ne bileyim.
Abi bir şey diyeceğim de niye böyle duruyor?
Çok soğuk, çok üşüyorum, üşüyorum.
<laughs>
Çok soğuk.
Ya aç oranı, bir şey var. Neye bakıyorsun?
Ne var, bir şey yok.
Bir şey var.
Bir şey yok kızım, ne olacak?
Ya ama ne var orada?
Bir şey yok, bir şey yok.
Canlı mı?
Ne canlı?
Ya
Sana kedi falan almadık.
<laughs> Kedi aldık sanıyor.
hayır biliyorum. Hayır sanmıyor.
<laughs> Kedi falan almadık.
Sanmıyorum.
E ne istiyorsun?
Biliyorum. Ya bir şey istemiyorum ya.
Tam ne?
Niye kapatıyorsun oranı? Ne üşüdünüz be?
Hiçbir şeyim yok.
Yani sizde bir şey...
Hey.
O... Dön bakayım dön. Anne oha!
Anne deme, niye anne diyorsun hemen? Niye anne? Senin baban yok mu? Niye anne diyorsun?
<laughs> Bu geçici değil mi? <laughs> Çok iyi oldu.
Kalıcı.
He inandım.
Halil'i gör.
Kim? Oha bu ne? Hayır bu geçici. Sen ya...
Bağırma lan.
Oha şaka mı?
Kalıcı.
Çok iyi olmuş yalnız.
Arkadaşlar yeni şeklim yeni stil.
Bir aylık kalıyor.
Bu arada çok yakış. Bir ay.
Evet.
Pek inanamadım ama neyse.
Abim de yaptı bana niye diyor?
Öyle şey olmaz arkadaş. Silin onları çabuk. Kazıyın nerede siliyorsanız silin.
<laughs> Babamı duydunuz. Bak çok beğendim ama bu yani kalıcı olması baya kötü. Kötü yani, bu ne böyle? Bu böyle mi gezeceksin hep? Anne dur, anneme söyle.
Hayır hayır hayır.
Söyleme lan, söyleme.
Babam da gerçek sanıyor. <laughs>
<laughs> Hadi sen de montunu giy oğlum.
Her an gelebilir.
Direkt seninkisi çok açıkta.
Oh.
Yo ben kolumu arkaya saklarım.
Seninki de çok güzel. Kurt ne anlama geliyor?
Ya sakla. Sen niye bağırıyorsun?
Ne anlama geliyor?
Annem. Oğlum kork.
Kurt.
Gerçek yapmış gibi hissediyorum lan. Baksana abi, bunun desenlerini ben çok beğendim.
Bence de güzel. Cipsten çıktı deriz ya. <laughs> Benimki diğer.
Oğlum cipsten, o nasıl bir cips lan? Bu cipsten çıkmak hali var mı bunun?
Kardeşim bu X X large cipsten çıktı.
Annem gelmedi hala.
<laughs> Annem yok hala.
Niye gelmedi, gidelim mi?
Annem var evde gık çıksa gelir, şimdi gelmiyor, ben hiçbir şey anlamadım. Şu an biraz korkuyorum.
Elif söyledi mi sence?
Bilmiyorum da ben şu an yine harbi şey ya, gerçek gibi oldu yani. Ana geliyor lan.
Geliyor geliyor.
Ya ben söyleyeceğim, İnanamıyorum.
Bağırma, bağırma.
Söylememiş.
Ne yapıyorsun oğlum öyle sen?
Neye? Ne yapıyorum?
Ne bileyim üşüyor gibi duruyorsun. Niye göz kırpıyorsunuz birbirinize? Hayırdır?
Ya salan kırpmıyoruz. Hayır bir şey yapmıyoruz.
Elif'e kedi mi aldı?
Kediyi de almadık ya.
Ben izin vermediğim sürece alamazsınız.
Kediye izin verdin sen anne.
Hayır. Ben dur bakalım düşünürüz dedim.
Kedi... Tam kedi almadık, sakin ol. Tam kedi ne alaka onu anlamadım.
Ne, niye montla öyle bir değişik duruyorsun?
Üşüyor mu, ev çok soğuk.
Anne ben de mont giydim. Bir anneme mi tak abime mi
Açarım.
Hasta olduk hasta.
takalım bak. Benim de montum var.
Niye? Tamam da.
Çok hasta olduk çok. Aşırı hasta olduk. Öyle bir hasta olduk ki kafadan hasta.
Üstüne git kazak.
Bu aralar kendime değişiklik yapmak falan istiyorum.
Çok komiksin oğlum ya.
<laughs>
İyi. Ne yapayım, değişiklik yapmak istiyorsa montla durmak istiyormuş. Ama sen gülüyorsun, bir şey var gibi.
Ağlayayım mı?
Yok şey.
Aa.
Ama oğlum senin boynundaki ne?
<laughs>
Niye gülüyorsunuz? Bakayım.
<laughs>
Ay.
Hayır.
Anne.
Çıkan dövmelerden ama.
Yok çıkmıyor.
Nasıl yani?
Yani kalıcı. E geçiyor ama böyle bir ay falan kalıyor yani.
Nasıl yani, sen dövme mi yaptırdın şimdi? Sen dövme yaptırdın kendine.
He.
Hani hoşlanmıyordun böyle şeylerden, hiç sevmiyordun, asla yaptırmazdın.
Kurdu gördüm, çok hoşlandım.
Ne kurdu oğlum? Delirdin mi sen?
Görmüyor musun? Ne ne diyorsun anne?
Ya Muhammed Ali sen kafayı mı yedin?
Anne.
Niye anne? Niye böyle yapıyorsun?
Hadi abi.
Ya beni sinir etmeyin be. Şaka mı yapıyorsunuz siz bana be?
Hayır.
Ben de vallahi anne çok sıcak dedim.
Lan soyunma!
Hayır senin
Soyunma!
Sen de mi yaptırdın? Çıkan dövme, inanmam ben.
Bak bak.
Bunlar.
Getir ıslak mendil Elif.
Tam getirsin.
Tamam getirsin.
Getir. Bakayım sileceğim.
Tamam getir, çıkmayacak ki zaten.
Getir.
Bunlar kalıcı.
Bana şaka yaptığınıza eminim.
Kalıcı dövme kalıcı.
Asla böyle bir şeye inandıramazsınız. Sen dövme yapmazsın. Hiç hoşlanmıyorsun.
Bak anne abime.
Ya bir ay kalıyor anne.
Deriye işlemeli mi?
Evet.
Sil bakayım benim çıkıyor mu?
Bak anne sildi çıkmıyor.
Çak çıkmadı.
çıkmıyor.
Hani?
Çıkmadı.
Çıkmıyor anne bak.
Çıkmadı anne.
Dur ben sileyim bakayım çıkmıyor.
Bir, bir ay çıkmıyor.
Dur bakayım sileyim bakayım bak ıslak mendile.
Şurayı ufak şurayı deme.
Tamam.
Çıkmıyor anne, bir ay kalıcı bunlar.
Bunlar kalıyor anne.
Nasıl dövme bu?
Bunlar kalıyor.
Bunlar özel bir ay boyunca.
Deriye mi yaptırdınız bunu özellikle?
Evet deriye.
Ya özel böyle bir iki ay falan kalıyor.
İğneyle yaptım şey. Vallahi çok güzel oldu.
Oğlum sen çok garip bir çocuk oldun ya. Vallahi akşam akşam beni sinir ettin ya. Dövmeli gezin bundan sonra. Dövmeli Ali sürücü olursun.
Bu bir yaşam tarzı.
Oo.
Benim tercihlerime saygı doğar.
Bence çok güzel olmuş. Aa.
Allah Allah.
Ben artık dövme yapıyorum.
<laughs> Oğlum konuşma da beni
Ben de burama yaptıracağım.
<laughs>
sinir etme.
Abi dövme şeyini çıkar artık.
Şöyle bir çıkartayım da. Ben artık kurdum kurt.
Çıkmıyorsa öyle gezersiniz.
Çıkmıyor, böyle gezeceğiz. Ne yapacaksın?
İyi.
Evden mi kovacaksın? Ne yapacaksın?
Değişik değişik hareketler yapma.
Ama yakışmamış mı?
Dövme yaptırdım, beynindeki şeyler de mi silindi? Aklın da mı gitti?
Uy. Uy.
Allah Allah.
Annemden soktu. Annem bir sıfır. <laughs>
Hareketlerin niye değişiyor onu anlamadım.
Hareket işte dövmeyi yapınca böyle bir yeni sezon.
Allah Allah. Normal davran oğlum, normal ol.
Efsane oldum yani. Yenilendim böyle.
Tamam git yaptırdıysan git hadi git.
Yenilen.
Şurasına da yaptıracakmış anne.
Hadi.
Yenilendim.
Benim oğlum değilsin sen ya, git.
Uy. <laughs>
Oy! Oğlum değilsin dedi. Bana hiçbir şey demedi.
Annem iki sıfır.
Abi niye Halil'e bir şey demiyor da bana diyor?
Sen de kaslarını göstermek için mi dövme yaptırdın oğlum?
Ne alakası var ya?
Ya anne ne kası ya bu
Abi
Allah
kol.
burada kas mı var?
Allah.
Bilek var burada, bir şey yok ki.
Bak burada kas burada bak.
Kası burada adamın bak.
Yanlış yerine yapmış. O kaslı yere yapman lazım.
Görüyor musun?
Aa yanlış yapmışsın.
Sen dedin ya bak. Halil'in bak şurada çatlaklar oldu ya, bir dakika.
Aferin.
Halil göster çatlaklarını. Sen bunları beğendim demiştin. Güzel şekilli dövme gibi demiştin. Halil dedi ki dövme yaptıralım abi o zaman dedi.
Aynen madem.
Ben de dövme yaptırdım.
Yaptırın.
Kızmadın yani.
Kızmadım canım. Niye kızayım? Tamam başlasın oğul olursun.
Oy!
Uy, annem üç sıfır.
Annem üç sıfır.
Dövmeli Ali sürücü. Lan şimdi çamaşır suyuyla ovabilirim.
<laughs>
Çamaşır suyuyla insan mı yıkanır?
Ay.
Gel yıkayalım.
Özellikle kalıp sabunu ve cifle harika olur.
Çıkışa gel.
Öyle bir şey yok ya, kalacak. Bak mesela şöyle evde şöyle uzanıyorum. Şöyle yatarken mesela şöyle bak.
Hı. Ne oğlum öyle ya?
Kurt kurt.
Çok tatlı.
Falan da değişti.
Oğlum bari görünmeyen bir yerine yaptırsaydın.
Görünmeyecekse ne anlamı var ki? İnsanlar görsün kurt oldum.
Ya ne bileyim.
<laughs> Ay tatlı kurt.
Çok tatlı.
Aman.
Abim beş.
Elif bak, Elif çok sevdi. Elif çok sevdi.
Ben de yapacağım çünkü burama.
Bak Elif'e sürpriz. Anne reis bu ee, şey dövme. Komple kalmıyor. Bir ay da kalmıyor. Yani istediğin zaman çıkartabiliyorsun.
Yani sana şaka yaptık.
Aynen sana şaka yaptı. Güldür güldür. Para pa para pa pa para pa para
Şaka mıydı?
Bir dakika dur dur dur.
para para pa para pa pa güldür güldür.
En, dur dur. En önemli konu. Artık evladım mıyız?
Evla, evlatlıktan bir kere reddet. Yapacak bir şey yok yani.
Şaka mıydı?
Ya evlatlıktan reddetmedim.
Hadi hadi hadi.
Demek ki böyle dövme yapsak bizi evlatlıktan reddedeceksin anne. Helal olsun. <laughs> Şaka kanka, şaka şaka.
Neyse.
Ali'ninki kalıcı ama.
Benimki kalıcıydı.
<laughs> Tabii arkadaşlar bu ilk şakamızdı. Gün boyu şakalama devam ediyor.
Aynen öyle. Dövmeli abi. Dövmeyle mi devam edeceksin?
Yakışmış ama kanka. Normalde dövme yapsam demek ki o kadar kızmazlar. Ama hani çok kalıcı olsa bence zarar verdin diye kızarlar. Dövme şakasının ardından tam bir gün bekledim. Çünkü şakayı Halil'e yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şaka yapacağımı Halil biliyordu. Ama bir gün geçmesiyle birlikte artık böyle tam da ona şaka yapacağımı unutmuştur diye düşünüyorum. Zaten farklı bir şaka yapacağım. Bayılma şakası yapacağım. Kamerayı sabitleyeceğim. Zaten bu aralar biraz başım ağrıyor. Halil'i çağıracağım. Tam konuşurken böyle bayılacağım, düşeceğim. İnanacak büyük ihtimal çünkü yani başım ağrıyordu bu zamanlar. İyi de değildim. Kendimi hissetmiyordum. Şöyle kamerayı gizli bir yere koyalım. Halil! Gel lan buraya.
Oldu.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
İnşallah.
Ha?
Bir şey yapmıyorum.
Aga başım fena ağrıyor ya. Montajı sen yapsana bugün.
Ne montajı?
Dövme videosunu yap aga. O şakayı aga fazla bir şey ekleyemeyiz ya. Zaten bayağı video çıkmış. Gün boyu şaka aldım diye direkt sadece dövme şakası yapalım bence.
Ben sildim dövmeyi.
Niye sildin oğlum?
Kapak çekmeyeceğiz değil mi?
Benden çekeriz kapa. Oğlum sadece dövme şakası olsun o video. Başka şaka yapmayalım diyor.
Çıktı mı dakika?
Ya dakika bayağı iyi yani ya. Güzel sarıyor da video. Aga montajı ben yaptım da başım aşırı ağrıyor ya.
Daha yemek yemedim. Ben de yemek yemedim.
Yemek de yiyemedik aynen.
Ben ben de halsizim ha.
Hastayım bayağı ya. Sana ne oluyor oğlum? Sen niye hastasın?
<laughs> Vallahi halsizim lan.
Değilsin oğlum, sen hasta falan değilsin. Ne izliyorsun oğlum öyle mal mal videolar mı izliyorsun?
<laughs>
Icardi dedikleri çok iyi lan.
Evet, Icardi şey yapıyor. E, eti tuzluyor. Eti tuzlarken tuzluk düşüyor. Ona bile şey yapmışlar.
Aga ben kötüyüm ya. Hayır.
Ha.
Ben kötüyüm aga.
Yemek yeriz biraz.
Yemek değil ya, böyle çok kötü, midem başım bulanıyor.
Nasıl yediyiz?
Gidelim aga işte ya, ne bileyim. Abi Parol Plus falan mı bulsak? Bir ilaç versene.
İlaç.
Aga şurada var.
Abi! Lan ne yapıyorsun abi? Abi ne yapıyorsun? Oh. Abi ne yapıyorsun?
Abi! Abi kalksana. Abi tansiyonun düştü bak ha. Bak tansiyonun düşüyor ha senin. Birini arayak bak hastaneye gidelim. Ne abi dur abi kendine gel bir düz dur bir düz dur. Bekle bir. Bak kolonya vardı oraya gelir. Dur bekle bir dur. Ya niye böyle oldun ki? Eline yüzüne kolonya sür aga. Kokla bir kokla. Abi, abi da- dalga mı geçiyorsun? Dur korkuyorum ya. Düz dur bir.
İyi değilim Halil.
Tamam ne vereyim?
Hiç iyi değilim. Bilmiyorum.
Ne vereyim ne vereyim?
Bilmiyorum dur.
Abi bak istersen kek mek su falan getireceğim. Bekle sen ama bir dakika. Sen
Dur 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 dur.
Aga dur ama düşüyorsun. Bekle. Abi bak benim de öyle bazen gözüm kararıyor. Bence kesin tansiyon düştü ha. Bunu yesene. Bunu ye bir de su iç. Kendini iyi hissetmiyorsan hastaneye gidersin. Serum takarız. Bence sen arkana yaslan arkana. Bunu yesen biraz kendine iyi gelirsin aslında. Ne oluyor? Abi uyan. Şşş, abi. Ya abi bak Allah çarpsın korkmaya başladım bak bir dur. Bak ateşin falan da çıktı. Şu üzerindekini çıkar sen.
Ah Halil.
Ne oldu?
Halil.
Ne oldu?
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Dalga mı geçiyor? Abi dalga...
Yok dalga değil. Tak geçiyorum. <laughs>
Ya bir daha bayılırsan ben sana inanmazsam? Ha?
Kamerayı görmedin senin yani salaklığın. Kamera karşıda görmüyor musun?
Geçen sefer de oraya koydum.
Yine mi buraya? Şimdi herkes şakaladık ama Elif zaten dövmeyi beğenmişti arkadaşlar. Yani onu pek şakalamış olmadık. Şurada dünden yediğimiz son bir kek var. Bu kekin üzerine ketçap veya bir acı sos sıkacağım arkadaşlar. Ve Elif'e son kalan keki vereceğim. Şimdi annemin yanına gidiyorum. Anne! Evet şimdi nasıl yapacağız anne bunu? Köfte gibi oldu ya. <laughs> Allah'ta Elif uyuyor, o yüzden bağırabiliyorsun. Elif! Elifçiğim! Elifçiğim uyan. Sana kek getirdim canım. Hadi uyan artık. Hadi Elifçiğim. Uyanman lazım. Annem uyansın dedi. Bir de sana kek gönderdi. Tamam. Annem dedi bu keki yesin dedi. Kendine gelsin uyansın dedi.
Tamam.
Ne gördün rüyanda? Beni gördün mü?
Hayır.
Ne gördün rüyanda?
Hiçbir şey.
Hadi keki ye canım. Niye yemiyorsun?
Yiyeceğim dur.
Ama niye şimdi yemen lazım keki? Kekimi ye beni yeme.
Kekimi ye beni yeme, kekimi ye beni yeme.
Kekimi ye beni yeme.
Kekimi ye beni yeme.
Duyuyor musun?
Yemeyecek mi keki? Hadi uyanman lazım.
<laughs>
Ya mal mısın ya? Gerizekalı.
Elif.
Oğlum midem bulanıyor, yapma ya.
Ne midem bu arada? Kek ye de kendine gel. Niye?
Ya yeter.
Ne yeter? Bir tane kek yiyeceksin.
Abi istemiyorum, istemiyorum.
Sakın tabağa.
Gerçekten birkaç gündür okula gidiyor ve uyku düzeni bozulduğu için erken uyumak zorunda. Uyanman lazım.
Tamam ya. Ne bu sevgin sevdan, ne yediriyorsun, ne alaka?
Kek ye kendine gel. Bol soslu güzel kek.
Kekimi ye beni yeme.
Yeni mi çıktı?
Hı hı, yeni çıkmış. Tadım testi yapıyoruz. Ne inceledim be canım hadi.
Hayır açıyorum.
Çocuğa uykulu uykulu kek.
Ay! <laughs>
Bu ne böyle? Ya
Kekimi ye beni yeme kekimi ah kapattı. <laughs> En güzel şaka hangisiydi arkadaşlar? Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ali Sürücü kaçar.